Erdal Bey, şimdi sizi başka bir yerde gördük.
Evet, maalesef öyle oldu. Çünkü pandemiden dolayı dükkanımız kapandı.
Şunu
Kafeteryalar, çay bahçeleri kapandı. Malum hükümetin kira desteği yok. Mecbur çalışacağız. Mülk sahibi kira istiyor.
pencereyi de. He.
Onun için çalışmamız lazım. Mücadele ediyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Şu anda bir fırında çalışıyorum. Somun ekmek dağıtıyorum bazı mağazalara. Araç sürmek çok zor bu trafikte tabii ki.
Günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Günde 12-13 saat çalışıyorum. Sabah 5'te kalkıyorum. Akşam 7'ye kadar çalışıyorum. 7'de hesabı veriyoruz, teslim ediyoruz. Sabah 4'te de kalktığımız oluyor tabii ki. İşte Diyarbakır'a ekmek dağıtıyoruz. Günde 1000 tane falan ekmek dağıtıyorum. Bu KHK'lı olarak ikinci işim. Bu da artık gitmesin diyorum. <laughs> Gerçi her yer kapanır, fırınlar kapanmaz.
He, garanti iş buldun yani bu sefer.
<laughs> Garanti iş. <laughs> İş zor tabii ki, bu iş de zor. Yine işte halka hizmet ediyoruz. Ne yapıyoruz yani? Her zamanki yaptığımız işi yapıyoruz. Devlet dairesinde çalışınca da bunu yapıyorduk. Şimdi de bunu yapıyoruz.
Eski işini arıyor musun?
Eski işimi arıyorum tabii. Onu da arıyorum. Şimdi geri dönsem faydalı olacağımı zannediyorum. Çalışmak isterdim yani. Şimdi bir mağazaya ekmek vereceğim.
Şimdi günde 1000 tane yakın ekmek dağıtıyorum. Bu mağaza az sattığı için bu mağazayı az bırakıyorum. Ziyan olmasın diye. 7 4 3 diyeceğim. Burası yazması lazım. Hocam 7 4 3. Dükkan var, esnaflık var.
Aslanım kalıpçıyım abi.
Kalıpçısın, iş var mı?
İş nerede var?
Benim çay ocağı vardı, kapattılar.
Abi her taraf kapanmış.
Her taraf kapalı, ne yapacağız?
Vallahi her taraf kapanmış. Ne yapacağız? Gezeceğiz.
Mülk sahibi kira da istiyor.
Hırsızlık. Hırsızlık yapacağız, gideceğiz, banka çekeceğiz, getireceğiz, parasını vereceğiz. Ne yapacağız?
<laughs> Ya olmaz ki.
Başka çaremiz var.
Ya olmaz ki.
E odur abi.
Olmaz.
Tatlı da satılmıyor. Kimse parası yoktur ki bir şey ala.
Yok, bir şey satılmıyor. Ya herkes evde tatlı yapmayı öğrenmiş.
Vallahi abi ne evde var ne dışarıda var.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Vallahi Allah yardımcımız olsun. Şimdi ekmek dağıttık, sayım yaptık. Akşamın ekmeğini de ayarladık.
Hı.
Akşam bir daha geleceğiz buraya. Günde 3 defa her mağazaya günde 3 defa geçiyoruz. İhtiyaçlarını karşılıyoruz. İade almamaya çalışıyoruz. Taze ekmek bırakıyoruz sürekli. Bağlar Muradiye Mahallesi burası. Bağlar 4 yoluna doğru gidiyoruz. Meşhur Bağlar 4 yolu var. Orada insanlar 4 yolda dururlar. Hammallar özellikle iş beklerler. Şu Diyarbakır'ın en meşhur yeridir yani. Hamal ihtiyacı olanlar gelir burada. Pazarlıklarını yaparlar. Burada mobilyacılar vardır, spotçular vardır. Bu cadde meşhur bir caddedir. Gürsel Caddesi'dir ismi. Üniversite okurken bir gün aklıma böyle işlerin yapacağımı hiç düşünmemiştim. Hiç aklıma gelmezdi yani. Yani hayattır, insanın karşısına her şey çıkarabiliyor. Hayat sürprizlerle doludur. Yani tahammül ediyoruz buna. Allah'ın verdiği bir şeydir. Tahammül ediyoruz. Çalışacağız. Yani rüyamızda bile görmediğimiz şeyleri yapıyoruz açıkçası. Rüyamıza bile gelmeyen şeylerdir bunlar.
Bir gün işine döneceğine inanıyor musun?
Bir gün işime döneceğime de inanıyorum tabii ki. O inanç her zaman var yani. Gözlerimden de belli oluyordur muhakkak. Yani çocuklarım için yaşıyorum. Gelecek için yaşıyorum. Güzel bir gelecek bırakmak istiyorum çocuklara. Mecburen yaşayacağız. Allah'ın verdiği canı yaşatmaya çalışacağız yani. İşte bu günleri unutmam yani ben. Bu günleri unutmam çünkü eski günlerimi de hiç unutmadım yani.
Bu sefer şöyle dur.
Kolay gelsin. Buradan bir kaşar alalım. 20 lira. Öğlen ekmek bırakıyoruz akşam ihtiyacını karşılamak için. Bakıyoruz rafında ne var ne yok diye. İrsaliyesini de düzenleyeceğiz akşam buranın. Böyle taze ekmek bırakmaya çalışıyoruz. Halkın ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz.
Günde kaç saat?
Günde 12-13 saat çalışıyoruz. Sabah 5'te kalkıyoruz. Akşam 6'da işimiz bitiyor. 7'de de fırında irsaliyeleri teslim ediyoruz. Böylelikle evimize gidiyoruz. 5 tane ekmeğimizi alıp evimize gidiyoruz. Yılmasınlar, tahammül etsinler. Ben onu istiyorum. Yani başka bir şey de değil. Yani mücadeleden vazgeçmek doğru değil. Emek vereceğiz, ekmeğimizi kazanacağız. Kimseye minnet etmeyeceğiz. Başımız dik olacak, alnımız açık olacak. Herkese bunu tavsiye ederim yani.